Evet arkadaşlar, şimdi Van'da neredeyiz? Kedi evindeyiz. Biliyorsunuz ki Van'da Van kedisi çok meşhur. Bir gözü mavi, bir gözü yeşil. Ve görüyorsunuz orada şimdi e, kediler mevcut. Şu an burada göremiyoruz ama ben birazdan ekranları onu da getirmiş oluyorum. Çok güzel, çok tatlılar. Bazıları tabii birbirine zarar verebiliyor bunlar. Biraz yırtıcı oluyorlar bunlar biraz. Şu kulaklar biraz daha vaşaka benziyor. <laughs> Gel gel. <laughs> Tamam. İşte böyle. Gelin bakalım.